Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün borsayla daha önce herhangi bir ilişkisi olmayan ama bu yüksek enflasyon ortamında alım gücünü arttırmak isteyebilecek tüm yatırımcı adayları için nasıl adım adım bir yatırımcı olabileceğinizi ve yeni başlayanlar için borsada bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Bunun dışında kendi deneyimlerimden de yola çıkarak borsada bir yatırımcı olabilmeniz için atmanız gereken tüm adımlara kendi yorumlarımı da ekleyerek belki de hep düşündüğünüz ama bir türlü cesaret edemediğiniz borsaya girmenize yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün birazcık uzun bir video olacak. Bu nedenle eğer sizin için hazırladığım videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da her zaman söylediğim gibi eğer kişisel finans, borsa ve yatırımcılık alanlarında verdiğim danışmanlık sınıflarıma da katılmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz ve Twitter'dan da beni Yeni Para Kaan adresinden takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Borsada yeni bir yatırımcıysanız veya borsaya bir türlü girmeye cesaret edemediyseniz öncelikle bilmeniz gereken ilk kural, borsa gerçekten bir kumar oynar gibi insanların şansa dayalı olarak para kazandığı veya kaybettiği bir mekanizma değil, uzun vadede daima sabırlı olan ve düzenli yatırımlar yapan yatırımcısına kesin olarak para kazandırmış, dünyanın en büyük harikası olan bileşik getiriyi sunabilen bir yatırım aracıdır. Özellikle enflasyonun bu kadar yüksek olduğu günlerde alım gücümüzü sağlama alabilmek için hepimizin yatırım yapmaya mecbur olduğu bu günlerde gelin hep beraber sıfırdan adım adım nasıl bir yatırımcı olabilirsiniz bunu konuşalım. Borsada bir yatırımcı olmadan önce vermeniz gereken ilk karar finansal hedeflerinizi belirlemektir. Yani yatırım yaparken kısa vadeli ve uzun vadeli finansal amacınızın ne olduğunu belirlemeniz gerekmektedir. Hepimizin finansal amacı ve yatırımcı profili de aynı olmadığından dolayı yatırım stratejilerimiz de buna göre değişkenlik gösterecektir. Mesela bazılarımız erken emeklilik için yatırım yapıyorken bazılarımız ev satın almak, yurt dışında eğitim için finansman sağlamak veya jenerasyonlarca sürebilecek bir servet oluşturmak için yatırım yapıyor olabilir. Bu nedenle siz de ilk olarak neden yatırım yapmak istediğinize karar vererek bu karara bağlı olarak yatırım stratejinize yön verebilirsiniz. Mesela emekliliğinde rahat etmek isteyen bir yatırımcı adayıysanız güvenilir ve sağlam şirketlerin yıllarca kesmeden ödediği temettü hisselerine veya devlet tahvillerine yatırım yapmayı seçebilirsiniz. Veya önümüzdeki 5-6 senelik süreçte bir ev almak istiyorsanız fiyatlarında çok fazla değişim olmayan temettü hisseleri yerine uzun vadede en iyi getiriyi sunan endeks fonları aracılığıyla düzenli bir yatırımcı olmayı da seçebilirsiniz. Veya yaşınız çok gençse ve gelir durumunuz riskli yatırımlarla para kazanmak için elverişliyse Kendini henüz kanıtlayamamış ama gelecek potansiyeli olan yenilenebilir enerji sektöründeki gibi büyüme hisselerine yatırım yapmayı da seçebilirsiniz. Bu nedenle de dediğim gibi borsada bir yatırımcı olmadan önce yapmanız gereken ilk şey ne amaçlı yatırım yaptığınıza karar vermektir. Borsada bir yatırımcı olmak için ikinci adım bir acil durum fonu oluşturmaktır. Belki bazılarınız bir acil durum fonu oluşturmanın yatırımcı olmakla ne alakası var diye düşünebilir. Ancak unutmayın ki kenarda nakit olarak veya dövizle nakit olarak beklettiğiniz bir paranız varsa bu parayla hem borsa düştüğünde ucuza daha fazla hisse satın alabilirsiniz, hem de acil bir ihtiyacınız olduğunda hiçbir hissenizi satmak zorunda kalmadan bu fondan ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bir acil durum fonu oluşturmak için de ilk olarak bir bütçe oluşturmanız ve bu bütçeye göre her ay hayatınızı sürdürebilmeniz için gereken aylık yaşam giderlerinizi hesaplamanız gerekmektedir. Genellikle bir acil durum fonuna bu aylık giderlerinizin en az 3 veya duruma göre 5 katı kadar, yani 3 ila 5 aylık giderinizi nakit olarak tutmanız gerekmektedir. Bu fon belirttiğim gibi hem beklenmedik harcamalar veya acil durumlar için bir güvenlik sunacaktır, hem de dediğim gibi borsada bir büyük düşüş gerçekleşirse düşük fiyatlardan daha fazla hisse satın alabilmeniz için iyi bir fırsat olarak da kullanılabilecektir. Bu arada geçtiğimiz haftalarda yayınlanan orta vadeli planda da Türk lirasının değerinin önümüzdeki 2-3 yıllık dönemde düşeceğine kesin gözüyle bakıldığından dolayı bu acil durum fonunuzu dolar veya euro gibi daha stabil para birimlerinde tutarsanız alım gücünüzü de kolayca koruyabilirsiniz. Borsada bir yatırımcı olabilmeniz için üçüncü adım sahip olabileceğiniz tüm yüksek faizli borçlarınızı ödemektir. Bunun da yatırımcılıkla ne alakası var diye sorabilecek izleyicilerim için eğer yüksek faizli borçlarınızı hemen öderseniz hem elinizde her ay yatırım yapmak için daha yüksek bir para kalacaktır, hem de yüksek faiz ödemek zorunda kalmamanız için en kısa zamanda bu borcu ödeyerek bankalara gereksiz bir şekilde para kazandırmaktan da kurtulabilirsiniz. Yüksek faizli borç olarak mesela kredi kartı veya bireysel ihtiyaç kredileri gibi yüksek faizli borçlarınızı ödeyerek her ay sonunda yatırım yapabilmeniz için daha fazla bir para ayırabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla yatırımla daha yüksek getiriler de alabilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere daha henüz herhangi bir hisseyi satın almadan önce kişisel finansal durumunuzu toplayarak her ay elinizde mümkün olan en yüksek yatırım bütçenizi oluşturmanız gerekmektedir. Borsada bir yatırımcı olabilmeniz için bir sonraki adım emekliliğinizi düşünmek ve emeklilikte nasıl geçineceğinizi belirlemektir. Bazı yatırımcılar emeklilikte emekli maaşlarıyla, bazıları kira geliriyle, bazıları ise satıp nakite çevirmesi çok daha kolay ve hızlı olan temettü hisseleriyle emekli olmayı planlamaktadır. Bu nedenle siz de hangi şekilde emekli olmak istiyorsanız o şekilde yatırım yapmaya başlamak için bu spesifik yatırım stratejileri hakkında bir araştırma yapın. Mesela kira geliriyle emekli olmak istiyorsanız gayrimenkul yatırımlarınız için emlak piyasasını yakından takip edin. Hangi bölgelerde hangi tür yapıların daha fazla değer kazanabileceğini Tarihi verilere de bakarak yakından takip edin ve mutlaka ama mutlaka en kısa zamanda kendi evinizi alarak bir ev sahibine kira ödeyerek paranızı çöpe atmaktan kurtulun. Bunun dışında eğer temettü hisseleriyle emekliliğinizde geçiminizi sağlamak isterseniz en uzun süredir ve en kesintisiz temettüleri ödeyen şirketleri araştırın. Çünkü unutmayın ki emekliliğiniz temettü hisselerinden ödenen kar paylarına dayalıysa bu temettülerin kesilmesi demek emekliliğinizde aç kalmanız demektir. Son olarak belki bazılarınız emekliliğini devletin eline bırakmaya daha elverişliyse bireysel emeklilik hesaplarınıza mümkün olan en yüksek yatırımı yaparak en azından emeklilik hesaplarının sunduğu vergi avantajıyla yıllar sonra yüksek bir emeklilik maaşı almayı da seçebilirsiniz. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben düzenli ve uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için kendi bireysel emeklilik hesabıma hiçbir katkıda bulunmuyorum. Çünkü ben paranın zaman değeriyle bugün yaptığım yatırımın en çok getiriyi sunacağını bildiğim için düzenli bir şekilde temettü hissesi satın alarak kendi emekliliğimi kendim hazırlıyorum. Ancak dediğim gibi burada da altın kural düzenli bir yatırımcı olmaktır. Çünkü bileşik getiriyle paranın zaman içinde büyümesi emeklilik için en çok ihtiyacınız olan şey olacaktır. Yani kenarda nakit olarak bir para tutarak kendi emeklilik fonunuzu yaratmanız enflasyon nedeniyle çok mantıklı bir seçenek olmayacaktır. Borsada bir yatırımcı olabilmek için tüm bu aşamalardan sonra atmanız gereken bir sonraki adım risk toleransınızı belirlemektir. Risk adı üstünde bir yatırımcının ne kadar riski göze alabileceğini ve buna karşılık ne kadar fazla bir getiriye veya potansiyel kayba dayanabileceğinin bir seviyesini ölçer. Bir yatırımcı risk toleransını belirlerken öncelikle finansal durumunu, yatırım zamanını ve piyasa dalgalanmalarına karşı konforunu belirlemesi gerekmektedir. Çünkü diyelim ki eğer hayatınızda yeni bir gelişme yaşanırsa, mesela diyelim ki bir çocuğunuz olursa risk toleransınız çocuğunuzun giderlerini karşılamakla yükümlü olduğunuz için bekar halinize oranla çok daha düşük olacaktır. Ancak yaşınız henüz daha 30'ların altındaysa yatırım yapmak için ve bu yatırımların büyümesi veya düşse bile kendini toparlayabilmesi için çok fazla vaktiniz olduğundan dolayı daha fazla riski göze alabilirsiniz demektir. Buna örnek vermek gerekirse de eğer çok düşük bir risk toleransınız varsa veya yaşınız 60 ila 65'in üzerindeyse yatırımlarınızın potansiyel değer kaybından etkilenmemek için devlet tahvilleri, altın veya döviz gibi daha muhafazakar yatırım araçlarına paranızı yatırabilirsiniz. Bunun tam tersi, eğer yaşınız dediğim gibi 30'ların altındaysa hem gelecek vadeden büyüme hissesi, hem alım gücünüzü artırabilecek temettü hissesi, hem de her ay gönül rahatlığıyla düzenli olarak satın alabileceğiniz endeks fonlarıyla çeşitlendirilmiş bir hisse portföyü kurabilirsiniz. Kısaca ne kadar risk toleransınız varsa o kadar riskli yatırım yapabilirsiniz. Maalesef ülkemizdeki en büyük sorunlardan biri de ülkece risk toleransımızın alım gücümüz nedeniyle düşük olmasına rağmen çok riskli olan kripto para veya kendini kanıtlayamamış ucuz ve küçük şirketlerin hisselerine yatırım yapmamızdır. Bu nedenle lütfen risk toleransınızı ve buna göre seçtiğiniz yatırım araçlarını iyi belirleyin. Borsada bir yatırımcı olmak için özellikle risk toleransınızı da belirledikten sonra atmanız gereken bir sonraki adım yatırım aracınızı veya yatırım araçlarınızı seçmektir. Yeni başlayan biri olarak endeks fonları veya borsada işlem gören ETF'ler gibi düşük maliyetli çeşitlendirilmiş yatırımlarla başlamayı düşünebilirsiniz. Endeks fonu dediğimde bir sepet hayal edin ve bu sepetin içinde yüzlerce, bazen binlerce firmanın hissesinin olduğunu düşünün. Endeks fonları tüm bir borsayı veya bazı endüstrilerin performanslarını taklit eder ve bir endeks fonu satın almanız bu endeks fonunun içindeki tüm firmaların hisselerinden çok küçük bir pay satın almanız demektir. Ancak tek tek 1000 tane hisse satın almanın maliyeti bir endeks fonu satın almaya oranla daha yüksek olduğu için endeks fonları son 50 yılda uzun vade odaklı yatırımcılara hem düşük maliyeti hem de en ideal risk dağılımını sağladığından dolayı çok cazip gelmiştir. Örneğin Amerika'daki en değerli 500 firmanın hissesini aynı anda tek bir endeks fonuyla satın alabilirsiniz. Veya yenilenebilir enerji, robotik veya finans gibi sektörleri takip eden fonlar satın alarak bu endüstrilere de bir hisse değil tüm endüstriyi satın alarak ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da eğer finansal özgürlük, alım gücünüzün artması veya satmadan da hisselerinizden para kazanma gibi bir amacınız varsa bir temettü yatırımcısı olmayı da seçebilirsiniz. Temettü veya diğer adıyla kar payı bir şirketin elde ettiği dönemlik kardan nakit olarak şirket yatırımcılarına genellikle her çeyrekte pay dağıtmasıdır. Yani basit bir dilde temettü bir şirketin size onların hisselerine yatırım yapıp satmadığınız için verdiği ödüldür. Ancak her hisse yatırımcısına kar payı dağıtmamaktadır. Çünkü her şirketin kazandığı kar payıyla izlediği ayrı stratejileri ve buna göre de oluşmuş bir yatırımcı kitlesi vardır. Mesela Apple gibi dünya lideri bir şirketin hissesi kazandığı kardan yatırımcılarına çok düşük bir kar payı dağıtmaktadır. Çünkü kazandığı bu parayı Ar-Ge yatırımları ve şirketi daha da büyütüp hisse senedinin fiyatını arttırabilmek adına çalışıyor. Diğer yandan belki ürünlerini daha önceden gördüğünüz veya aşı haberleriyle her zaman duyduğunuz Johnson & Johnson adlı şirket yıllardır hem şirketi büyütüp hem de yatırımcılarına yüksek bir kar payı dağıtıyor. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Sadece yüksek kar payı getirisine inanarak bir şirkete yatırım yapmak, her ay temettü almanıza rağmen yatırdığınız ana paranın borsada değer kaybedebileceği anlamına veya bu temettülerin ansızın kesilmesi anlamına da gelebilir. Bu nedenle temettü hissesi seçerken yıllardır temettülerini kesintisiz ve artırarak ödeyebilen firmaların hisselerini dikkate almamız gerekmektedir. Bunun dışında hisselerinizde daha fazla fiyat oynaklığı olması sizi rahatsız etmeyecekse kendini henüz kanıtlayamamış ancak gelecek potansiyeline göre fiyatlaması yapılan çok ucuz olan büyüme hisseleri dediğimiz küçük şirketlerin hisselerine de yatırım yapabilirsiniz. Bu durumda da hisse fiyatınız belki kısa vadede çok fazla inip çıkacaktır ama dediğim gibi doğru zamanda alım yapıp doğru zamanda satış yapabileceğinize inanıyorsanız bu stratejiyle kısa vade dediğimiz bir yıldan az olan sürede para kazanmanız oldukça mümkündür. Borsada bir yatırımcı olabilmek için izlemeniz gereken bir sonraki adım hangi yatırım araçlarına ne kadar yatırım yapacağınızı belirlemek ve bir varlık tahsisi oluşturmaktır.
Bunun için de özellikle yatırımlarınızı temettü hisseleri, endeks fonları, büyüme hisseleri, tahviller ve emtialar gibi farklı varlık sınıflarına nasıl dağıtmak istediğinizi belirleyin. Varlık tahsisiniz de daha önce de belirttiğim gibi risk toleransınız ve finansal hedeflerinizle uyumlu olmalıdır. Çünkü çok fazla risk almak istemeyen bir yatırımcının sürekli henüz kendini kanıtlayamamış ama gelecek potansiyelini öngörerek büyüme hisselerini satın alması mantıklı değildir. Benim genellikle orta düzeyde risk toleransı olan tüm yatırımcı adaylarına tavsiyem her ay yatırım bütçenizin 1/4 ile bir yatırım sepeti görevi gören bir endeks fonu, 1/4 ile fiyatını ve temettüsünü yıllar içinde arttırabilmiş Coca-Cola veya Johnson & Johnson gibi sağlam temettü hisseleri, 1/4 ile fiyatı yıllar içinde çok fazla artmasa da uzun sürelerdir yüksek temettü ödeyerek alım gücünüzü arttırabilecek yüksek verimli temettü hisseleri, 1/4 ile de gelecek vadeden ancak temettü çok fazla ödemeyip hala büyüme aşamasında olan Facebook veya Google gibi büyüme hisselerine yatırım yapmaktır. Bu arada unutmayın ki borsa uzun vadeli bir yatırım aracıdır ve 2 günde zengin olabileceğiniz bir kumar platformu değildir. Bu nedenle borsada daima ne aldığınızı iyi bilerek buna göre yatırım yaparsanız uzun vadede borsadan para kazanmamanız imkansızdır. Bu arada bu yatırım portföyünüze sadece bir kere yatırım yapıp büyümesini beklemek yerine elinizde avucunuzda ne varsa sabit bir yatırım bütçesi belirleyerek her ay düzenli olarak yatırım yaparsanız o zaman gerçek bir yatırımcı olabilirsiniz demektir. Bir yatırımcı olabilmek için izlemeniz gereken son adım düzenli olarak portföyünüzü takip etmek ve gerektiği zaman varlık çeşitlendirmenizi tekrar dengelemektir. Bunun için de finansal haberler ve piyasadaki son trendler hakkında kendinizi haber okuyarak daima bilgilendirin. Ancak şunu da söylemekte fayda var. Yatırım kararlarınızı yalnızca kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına göre vermekten kaçının. Çünkü medyada, Twitter'da veya yatırımcıların arasında bile çok fazla gereksiz bilgi ve insan duygularına şahit olacaksınız. Borsanın duygusal değil, rasyonel bir yer olduğunu ve uzun vadede asla stratejinizden şaşmadan düzenli bir yatırımcı olmanız gerektiğini de sakın unutmayın. Bunun dışında demin de bahsettiğim gibi uzun vadeli hedeflerinize odaklanırken yatırım tezinizin, risk toleransınızın veya yatırım amacınızın değişmiş olabileceğini hep göz önünde bulundurarak hangi yatırım araçlarına daha çok ağırlık vermeniz gerektiğini aktif bir şekilde takip edin. Bu şekilde yatırım portföyünüz uzun vadede hayatınızdaki gelişmeleri takip ederek size daima mantıklı bir şekilde hizmet eden bir araç olacaktır. Bu arada kanalda her zaman söylüyorum ama benim portföyümü veya benim yatırım stratejimi asla bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü yatırımcı profillerimiz ve risk toleransımız birbirinden farklı olduğu için benim portföyüm veya yatırım stratejim hepinizin ihtiyacına da uymayabilir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolarım ve Yeni Para kanalım hoşunuza gidiyorsa lütfen öğrendiğiniz bilgilere karşılık kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız eninde sonunda hepinize geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.